Merhaba arkadaşlar. Moda tasarım ve dikiş teknikleri dersime hoş geldiniz. Bugün sizlere dikiş nakış makinesine iplik nasıl takılır, masura nasıl sarılır bunları anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar masuramızı sarmaya başlıyorum. Şimdi benim makinem biraz eski olduğu için arkadaşlar buraya masurayı takacak bir aparatım kırıldığından ötürü ben kendim kulak kürdanına bant takarak buraya takıyorum ve ipimi takacak zeminimi hazırlamış oldum. Şimdi normalde buradaki aparatımızı arkadaşlar ipimi doladım. Doladıktan sonrasında masuramıza ipimizi biraz sarıyorum elimle. Elimle sarıyorum. Sardıktan sonra masuranın burada bir tane yayı var. Buna taktığım zaman ileri itiyorum. Masuram şu an sarılmaya hazır. Şimdi makinamızı çalıştırıyorum. Bakın elimizde tutmaya da gerek yok. Buraya takıldığı için masuramız kendisi otomatik olarak dolduruyor. Bittikten sonra arkadaşlar normal yine makinamızı öne doğru mekik yerimizi, masura yerimizi çıkardık. Öne aldık. Şimdi masuramızı yerine takacağız. Masuramızı iğnemiz içinde kaldı. Onu çıkarıyoruz. Şu an masuramızı yerine oturtturuyoruz arkadaşlar. Buradaki çentik olan yere de takıp bırakıyoruz. Şimdi normalde arkadaşlar bu masuramız burada masurayı takarken, sararken buraya takmıştık. Ama şimdi oradan çıkaracağız. Bunun önündeki bir demir yerimiz var. Bu demir yerine takıp çıt dedi gördüğünüz üzere. Buraya takıyoruz. Buradan tansiyona iniyoruz arkadaşlar. Tansiyonun etrafından buradaki tele muhakkak ki çıtlayacak şekilde ipimizi takacağız. Taktıktan sonrasında buradaki demire ipimizi tekrar geçirdiğimiz zaman bu ipin ikisi de bu demirin arka kısmında kalmış oldu. Burada iki tane tansiyon ayarı var. Tansiyonun içinde birinci ayarda da kullanabiliyoruz. İkinci ayarı da takabiliyoruz. İleriki zamanlarda çift iplikle, çift iğneyle nakış yaparken buradaki tansiyonun iki tanesinin ipin birisini birine, ikincisini birine taktıktan sonra çift nakış, çift dikiş yapılıp bu şekilde de çok güzel desenli dikişler elde etmiş olacağız. Şimdi tekrar horoz çok yukarıda mesela. Kolumuzu, volanı oynattığımız zaman Bakın arkadaşlar, horoz olduğu gibi indi. Horozun tepe kısmından aşırdığım zaman ipimi otomatikman geldi. Bazı makinalarda da burada sade bir gözeneği vardır. O gözenekten ipi takarak da horoza iplik takılabiliyor. Tekrar buradan iniyoruz. Buradaki aparatımızı arkadaşlar muhakkak bu demirlere takmamız lazım. Takmadığımız zaman arkadaşlar ip dikiş dikerken çok hızlı geldiğinden ötürü olduğu yerde düğümlenme olabilir. Dikişimizde ip toplanabilir, kopabilir. Kaliteli bir dikiş elde edemeyiz. Buraya da taktıktan sonra arkadaşlar normal olarak ipimizi iğnemize kolumuzu oynatarak takıyoruz. Geri alayım. İğnemize ipliğimizi taktık arkadaşlar. İpimizi bu şekilde çekiyoruz. Şimdi kolumuzu oynatıp volanı buraya alttaki masuraya iğne batıp çıktıktan sonra masuramızın ipini yukarı aldı arkadaşlar. Bunu bu şekilde ikisini birlikte alıp makinamızın ayağının altına koyduğumuz zaman artık makinamız dikmeye hazır arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu şekilde taktığımız zaman artık dikişimiz gördüğünüz üzere dikmeye başlıyor. Bu kadar. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bana abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar.